İyi günler sevgili dostlar. Fab ve Unity assetlerinin bedava olanlarına yine hoş geldiniz. Beraber bu 2 haftalık bedava sürecinde olan Fab assetlerini ve haftalık Unity assetini inceleyeceğiz. Fab assetlerini almak için bu videoyu izlediğiniz tarihten itibaren 2 hafta, Unity assetini almak için ise 2 gününüz var. Sonra yenisi gelecek. Bu haftaki assetler gerçekten güzel duruyor. Hatta bir tanesi Türk bir arkadaş yapmış, Erhan Yılmaz. Erhan Yılmaz, eğer izleyicimizsen bir tane yorum at. Muhtemelen öylesindir. Matty Painting Skybox isminde çok güzel skybox'lar var. Gerçekten kaotik atmosferi yansıtmada Souls-like oyunlarınızda biraz daha dark, greedy atmosfer yaratmak için hoş gözüken çevreler var ve bayağı var sanırım. Bakalım kaç tane varmış. 6 tane varmış ama 23 tane texture dediğine göre farklı varyasyonları mı var? Galiba. Hepsi birbirine benzemiyor sanırım, değil mi? Evet, biz bunu profesyonel olarak satın alacağız şimdi ve hesabımıza ekleyeceğiz. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hatta export edersiniz. Bir noktada PNG'dir. Eğer Unity'de falan da nasıl kuracağınızı biliyorsanız şeyleri, Skybox materyallerini, ki çok zor değil, kullanabilirsiniz. Çünkü standart lisansa tabi. Default olarak sadece Unity'nin ama. Şimdi geri geliyorum tekrar Fab'e. Limited Time Free'ye gelip Erhan'ın assetlerine bir bakalım. Erhan'dan çok güzel bir Lake Town. Bir Skyrim Mortal atmosferinde güzel medieval, biraz Witcher 3'ün Novigrad şehrinde andıran, sahilini andıran bir yapıda oldukça tatlı bir çevre paketi olduğunu görüyorum. Kapağa da bunu koyacağım hatta. Gördüğünüz gibi interior şeklinde. 45 tane mesh'ten oluşuyormuş. 69 tane materyali varmış. Collision'ları varmış. Texture size da 4K'ymış. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Size bina, zemin. Teknik olarak bu kadar aslında. Bunun türevleri ama tabii gördüğünüz gibi türevlerini oluşturunca ne kadar da çok oluyor. Profesyonel olarak bunu da alalım ve kalıcı olarak dükkanımıza ekleyelim. İsterseniz yine çıkartıp Unity'de falan da kullanabilirsiniz. Eminim sevgili dostumuz Erhan bize kızmaz. Son asset paketimiz ise Futuristic Warrior Cyber. Futuristic Warrior Cyber Warrior. Gördüğünüz gibi oldukça ilginç gözüken güzel bir karakter. O hem Unity hem Unreal hem FBX hem GTLF hem GLB hem USD hem Obje, her şeyde kullanabilirsiniz. Sadece oyun motorlarında değil, belki bir film, belki Maya'da bir çalışma, belki başka şeyler olarak da kullanabilirsiniz. Biraz daha 2010'ların estetiğini taşıyan, o belki bilirsiniz o arada çiş kamerası, Piscam diye bir ismi vardı. O zaman da çıkmış Gears of War'lara, efendime söyleyeyim, bilen vardır belki. Time Shift gibi biraz daha orta çaplı 2A şirketlerin yapmış olduğu FPS oyunlarından fırlama gibi çok da güzel gözüküyormuş. Animasyonları var mıymış? Oo, 43 tane animasyonu var diyor. Tamam. Harika. Peki Epic'in iskeletine rigli mi? Evet. Tamam. Bayağı iyi bu da. Şöyle buy now diyelim ve bunu da satın alalım arkadaşlar. Bunu her yerde kullanabilirsiniz özellikle. Acaba kapağı bunu mu koysam? O bir yandan biraz sonra videoyu yüklerken ki psikolojime bağlı. Ama Türk'ün gücünü göstereceğiz orada, merak etmeyin. Şimdi bu Unity Asset için de Publisher of the Week'e geliyorsunuz. Vallahi ben bunun videosunu çekecektim de çok beğenmedim. Çünkü sandalyeler var. Ve bir takım sandalyeler yani. Bilmiyorum işinize yarar mı? Elbette yarar. Farklı farklı güzel güzel sandalyeler var burada arkadaşlar. Bu sandalyeleri alıp kullanabilirsiniz. Kör oldum beyazlığından da. Şuradan bir de giriş yapmam gerekiyor. Sağ olsun. Her zaman unutuyor. Unity. Burada da yeni klasör, yeni klasör, test proje, TTT şeklinde klasörler görebilirsiniz. Hatta videoyu çektiğim süreye de galiba şu an bakabiliyorsunuz bu süreçte. Kendi hesabıma girmeye çalışıyorum. Evet diyorum. Yoğun bir mücadele altındayım. Birazdan açacağım. Açmak üzereyim. Açtım. Bunu da alacağız arkadaşlar. Almak için Buy Now diyeceğiz. Buy Now dedikten sonra bekleyeceğiz tabi birazcık. Bekledikten sonra satın alma kısmında da o kopyalamış olduğum, sizin bunları yapmanıza gerek yok. Açıklamalara ben hepsini yazıyorum. Şeyi önce vergiye hayır diyeceksiniz. Çünkü 0 TL ödeme yapacaksınız. Bir adres, telefon. Buraya Pay Now. Buraya bu. Buraya bu. Ondan sonra 0 dolar Pay Now. Ondan sonra 0 TL'ye düşmüş oldu. Tamam mı? Bunu da aldıktan sonra aslında temelde işiniz bitiyor. Ben bir de size ücretli ama indirimli bir asset paketleri var. Onları göstermek isterim. Linklerini. Benim sponsorum olan Leartes'in yapmış olduğu ve bu Black Friday, Kara Cuma sebebiyetiyle oluşan bundle'lar var. O bundle'lara da açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Hem Unity hem Unreal hem Godot için var. Şöyle gösterecek olursam da özellikle Unreal için olan 45 paket içeriyor. İndirim koduyla beraber 100'den kaça düşüyordu?
40'a düşüyor ya. %60 indirimli. 40 dolara düşüyor. 40 dolara da bu paketi komple satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun, tamam mı? Alırsanız da bu arada yarı yarıya bana destek olmuş oluyorsunuz. Öyle de bir bilgi verebilirim. Aldıktan sonra Gumroad hesabınıza ekleniyor. 45 tane yüksek kalite sistematik asetler burada var arkadaşlar. Buradan da ekledik. Aslında bu kadardı. Şey tarafını bir de kontrol edelim istiyorsanız. Sevgili, dur bakalım nerede? Bunlar değil. Şöyle bir yazalım. Humble Bundle yazalım. Humble Bundle nasıl orada değil ya? İçerik üretiminde mi? Humble Bundle'da link var mı? Ona bir bakalım. Onu da söyleyeyim. Software'lara bakayım. Bazen kurs falan oluyor. Her videoda değinmeye çalışıyorum. Şunları anlatmıştım zaten. Süreleri devam ediyormuş. Üçünün de. Bitince yenileri gelir. Karakter paketi vardı. Biraz pahalıca. Böyle güzel bir paket vardı. Fena değil yine. Şöyle bir ultra bilmem ne paketi var. Onun da süresi bitmek üzere. Hatta 3 saat diyor. Siz hemen izlerseniz 1-2 saat vardır. Onun dışında işte mesela Godot için falan bir şey varmış burada. Template'ler falan diyor. Yani belki öğrenmek istiyorsanız işinize yarayabilir. Elbet içinizde 3-5 kişi bakıyordur. Bu videolar çünkü iyi izleniyor. Bu şekilde yani arkadaşlar. Beğendiyseniz içlerinde en ilginizi çeken aset paketinde yazabilirsiniz. Tamam mı? Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.